Merhaba arkadaşlar. Yine sahura kadar uyku tutmadı. Size güzel bir video çekeyim dedim. Biraz da boş vaktim vardı. Güzel de bir kod yazdım. Bu koddan size bahsedeceğim. Bu e, dinamik data validasyonu, yani şurada veri doğrulama dediğimiz var ya, bunu otomatik şekilde yapan bir kod yazdım. Yani sizin yerinize bir ufak şekilde veri tabanını, veri, e, dataseti tanıyor ve sizin için otomatik data validasyonu yapıyor. Çünkü bu data validasyonu da şöyle, mesela benim burada şöyle bir veri tabanım var. Hangi ilin hangi ilçeleri var, hangi semtleri var, mahalleleri ve posta kodları var. Şimdi e, bize şöyle şeyler gerekli olabiliyor. Mesela veri, e, veri doğrulamadan Adana'yı seçiyoruz. Adana'ya bağlı ilçeleri görmek istiyoruz. Ve ona bağlı semtleri görmek istiyoruz, değil mi? Böyle şeyler yapmak istiyoruz. Bunun internette örnekleri var. Yani ne yapıyorsunuz? Bir işte name, e, Türkçesi bilmiyorum da isim tanımlıyorsunuz. Şuradan formüller kısmından ad yöneticisine ad tanımlıyorsunuz falan. E, bu tabi ileri derecede kullanıcılar için tamam bir nebze kolay. O bile uğraştırıcı da kendi aralarında boşluk bırakırsa onları kaldırmanız gerekiyor. İnternette bir sürü örneği var. E, çok zor işler. Yani böyle vakit kaybettiren, bana gereksiz gelen işler. Bunu o zaman otomatize edelim. Yani sizin yerinize kod tanımlasın. E, siz sadece veriyi seçmekle uğraşın. E, bu ileri seviye, seviyedeki kullanıcılar bile, kullanıcılar için bile zor ve yorucu bir işti. İnternette bunu anlatıyorlar. Dedim ki e, bunu anlatıyorlar ama bizim amacımız insanlara yazılımı ve otomati, otomatik yapmayı, otomati, otomatizasyonu, konuşamıyorum, yorulmuşum demek ki. Otomatizasyonu anlatmak olduğu için e, bu konuda bir şeyler yapalım. Yani insanlara hep var olan şeyleri anlatmak ve onları bir şekilde zorlamak güzel değil. Hazır bir ürün oluşturalım. Bu ürün bizim yerimize işlemi yapsın. Yani zaten işteki verimlilik budur arkadaşlar. Yani internette görüp bir şey yaptığınız zaman çok verimli olamazsınız. Önemli olan sizin isteklerinize göre e, kodlar yazıp işinizi otomatize edip vakit kazanmak. Şimdi bu bir ürün değil. Bu çok küçük bir kod parçası. Bunu ben satmayacağım. Sizlere vereceğim. E, sizler de güle güle kullanın hepiniz.
Ondan önce de size güzel bir haberim var. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın korona e, yayılımını simüle etmek için, yani korona için değil aslında, bu korona sadece olabilecek e, hastalıklardan biri. Herhangi bir pandemi noktasında ne kadar hızlı yayılır ve e, nasıl koruma alabiliriz, aşı gelmeden önce insanları nasıl koruyabiliriz ile ilgili e, simülasyon projesini e, Harvard Üniversitesi ile beraber Türkiye'den yazılımcı ve e, veri uzmanı olarak ben yapacağım. Bu benim için çok büyük bir gurur oldu. E, çok güzel oldu. Sağlık Bakanlığı ile beraber çalışacağız. E, bir hekim takımı var. E, Harvard Üniversitesi'nden bir profesör hocamız katılıyor. E, bir de e, ben olacağım. E, simülasyonu yazmaya başladım. E, İnşallah çok güzel bir proje olacak. Bu güzel projeyle birlikte ben de artık Almanya'dan Türkiye'ye dönme kararı aldım. E, benim için de çok güzel oldu. Umarım ülkeme faydalı da bir şeyler yaparım. Şu anda başladım. E, bunu yazarken de dedim ki böyle internette geziyordum. E, YouTube'da e, By M M M galiba öyle bir hoca var. Bunu anlatıyor. Yani diyor ki birbirine bağlı e, veri doğrulama. Şuradaki var ya arkadaşlar, veri doğrulama sekmesini anlatıyor. İşte Adana'yı seçtiğinizde Adana'nın ilçeleri çıksın falan. E çok fazla işlem. Yani bunu koda yaptırabiliriz yani. Kod bunu kendi otomatik yapsın. Biz niye uğraşalım? Bir kere yapalım. İşte personal workbook'umuza e, bunu koyalım. Arka planda çalışsın dedim. Bugün onu yazdım. E, şimdi size göstereceğim nasıl çalıştığını. Bu veri tabanı, bu başka bir şeyde. Benim kodum bu sayfada. Ben bunu home tuşuna bağladım. Şimdi home tuşuna bastığımda diyor ki lütfen veri alanını seçiniz. Seçelim. Benim verim burası değil mi? Doğrulama A bir hücresinde oluşturuldu. Tamam. Bakıyoruz. Gerçekten de ilk olanı oluşturdu. Şimdi ben diyeceğim ki kendime Adana'yı seçtim. Adana'ya bağlı ilçelerin bana veri doğrulamasını oluşturuyor. Yani ben burada Adana'yı seçtim ya. Şurada bir tane daha veri doğrulaması istiyorum. Aynı bununki gibi böyle ok çıkacak yanında. Adana'nın ilçelerini göreceğim. Gene home tuşuna basıyorum. Veri alanını seçmeme gerek yok. Burada artık arka planda ben hafızaya aldım veriyi. Ben Adana'yı seçtikten sonra hangisi çıkacak ona bakacağım. Artık Adana'yı seçiyorum. Bastığımda diyor ki bana Adana'ya bağlı neyi görmek istiyorsun? İli mi, ilçeyi mi, semti mi, mahalleyi mi, posta kodunu mu? Çünkü ben hafızaya almışım. Ben diyorum ki ilçeleri göster bana. İlçe ikinci sırada.
Bakın şimdi Adana'ya bağlı ilçeler çıktı. Gördünüz mü? Şimdi ben ilçelere bağlı mahalleleri görmek istiyorum. Gene home tuşuna basıyorum. Bakın her şeyi arka planda kod yapıyor. Diyorum ki Ceyhan'a bağlı bana mahalleleri göster. Ya da işte soruyor. Neyi gösterelim? Ceyhan'a bağlı semtleri göster. Göster. Semt üçün. Bakın Ceyhan'a bağlı semtleri buldum. Şimdi Ceyhan'a bağlı Ceyhan semtindeki şeyleri buluyorum bana. Mahalleleri bul. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Hepsini kendi yapıyor. Mahalle dördüncü sırada. De buldum. Diyorum ki ben hangisini seçelim? Koruklu Mahallesi. Koruklu Mahallesi'ne bağlı bana posta kodlarını oluştur. Tabi burada biraz daha uzun sürecek çünkü çok fazla mahalle bilgisi var. seksen bin satır olması lazım. Seçiyorum. Şimdi o mahalleye bağlı posta kodlarını otomatik olarak tarayacak ve bana soracak hangisini görmek istiyorsun? Çayımızı içelim. Tabi burada seksen bin satırlık bir veri validasyonu yaptığı için biraz uzun sürüyor. Ama diğerlerinde gördüğünüz gibi saniyenin onda birinde bulmuştu yani. Şimdi bekleyelim biraz daha. Neyi görmek istiyoruz? Mahalleye bağlı posta kodlarımız oluşturuldu. Gördünüz mü? Hepsi birbirine bağlı şeyler. Ne kadar hızlı ve sadece tek tuşa basarak yapıyorum. Bana gelip Adana'ya bağlı işte e, ilçeleri buldu. Onun içindeki mahalleleri buldu. Bakın sadece Ceyhan'a bağlı mahalleleri görüyorum ben artık. Ve sadece Ceyhan semtine bağlı şeyi görüyorum. Yani ilçe Ceyhan, onun bağlı semti bu. Bağlı mahalle bu. Bu mahalleye bağlı e, posta kodları da bu. Yani siz oturup bunu e, işte e, isim yapalım, arka planda ismi dursun. Hücre sildiğinizde isimde hatalar çıkacak. E, arada boşluk varsa isminde şey koymanız lazım. Alt tire koymanız lazım falan fişman, böyle bir sürü replace fonksiyonu giriyor. Hiç gerek yok. Açıyoruz kodumuzu. Ben şimdi kodu size parça parça anlatacağım. Ben zaten yazdım. Kodumuzun içinde statik olarak bir adresimizi kopyalıyoruz. E, alanımız var. Bulunduğumuz hücre var. Validasyon için içinde validasyon var mı yok mu kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü değişken tanımlamışım. Array şeklinde collection tanımlamışım. Ee, başlarken biz ilk önce e, Windows'un içerisinden biz formül yazarken hangi ayıraçı kullandığımızı şu fonksiyonumuzda çekiyoruz.
Fonksiyonumuz gidiyor. E, bilgisayarın e, Windows'undan Sistem otuz ikiden bu bilgiyi çekiyor. Burada da onun şeyleri var. İşte e, declare'leri var, tanımlamaları var. E, parça parça gidelim. Veri alanımızı seçtik. Veri alanımız bir şey seçmezsek otomatik bitiriyor. Sonra bulunduğumuz hücreye bakıyor ve veri alanımıza bakıyor. Diyor ki aynı çeşit validasyonlardan var mı? Bunun sebebi neydi? Mesela Adana'ya bağlı Ceyhan ya, Ceyhan'a bağlı semtleri bulalım. Validasyon var mı ona bakıyor. Sonra hücrenin adresini alıyor. Eğer hiç yoksa, yani ilk validasyonumuzsa bunu hafızaya alıyor adresini. Ondan sonra alanı bir array'e atıyor. Ben array'lerle çalışmayı severim arkadaşlar. Hücrelerle çalışmayı sevmem. Biliyorsunuz bu zaten benim tarzım gibi bir şey. Şunu kapatalım, daha iyi görelim. Eğer e, benim ilk şeyimse yaptığım işlem bu kadar. Eğer ona bağlı bir validasyon yapacaksam, mesela Adana'ya bağlı bir validasyon yapacaksam şu kısma geçiyoruz. Ben sadece list için çalıştırdım. Çünkü list bizim için önemli. İşte biliyorsunuz veri e, doğrulaması yaparken işte belli sayılar arasında falan diye şeyler var ya burada. Onları kullanmadım. Çünkü onları ben kullanmadım. Burada bir sürü şey var. Bunları kullanmıyorum. Benim için önemli olan liste zaten. Yani ben bir listeden seçmek istiyorum. Alt F on bir yapalım. Kod sayfamıza geri dönelim. Çok pardon, bana bir hatırlatma geldi. Ee, burada ben sonra gidiyorum bu hafızaya aldığım veri tabanı üzerinden hangi alanda işlem yapıyorsam o alanın indeksini buluyorum. Hani il, ile bağlı ilçe, ilçeye bağlı semt ya. Neye bağlı olduğunu şu fonksiyon buluyor. Bunu da bir fonksiyon şeklinde tanımladım. Fonksiyon şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fonksiyonumuz bu. İşlemi yapan bu fonksiyon. Bu fonksiyon bizim yerimize diyor ki ha bu adam semte bağlı mahalleyi aramak istiyor. O zaman onun işlemini yapalım. Onun indeksini bulalım diyor. İndeksini buluyor. Sonra bana şunu soruyor. Diyor ki e, sen diyor buna bağlı neyi bulmak istiyorsan bana onun indeks değerini ver. Ben gideyim arka planda eşleştireyim, sana verileri çıkarayım. Neyse, indeksini de aldıktan sonra bu indeksi kontrol ediyoruz. İşte e, birden küçük mü, kolon sayısından fazla mı? Yani beş kolon var. Ben gidip yedi yazarsam bana diyecek ki lütfen geçerli bir seviye giriniz gibi bir şey yazacağım. Sonra bunu da gene bir array'e atıyorum. Array'e attıktan sonra bu array içerisindeki tekrarları kaldırmak için bir collection kullanıyorum. Collection ilk seferse, yani mesela sadece illeri seçeceksem herhangi bir validasyon yapmıyorum. Direkt collection atıyorum. Eğer o, o ile bağlı ilçeyi ya da o ilçeye bağlı semti seçeceksem burada bir e, bulunduğumuz seçtiğimiz hücrenin, hani ben gidip şunu yaparken bunu seçmiştim ya ya da bunu yaparken bunu seçmiştim ya, onun bir temporary e, value şeklinde arka planda saklayıp eşleştiriyorum. Eğer eşleşirse, yani Adana'ya bağlı ilçeler çıkarsa bunu da şeye atıyorum. Collection'ıma atıyorum. Sonra collection'ımdan bir string oluşturuyorum. Bu string'i arka planda kontrol ediyorum. E, benim indeksimle eşleşiyor mu diye onu fonksiyon yapıyor yukarıda. Sonra bu indeksimi gelip ben bir validasyon şeklinde burada hücreme ekliyorum. Bu şekilde ondan sonra da veri doğrulama bu alan için bu alandaki hücrede oluşturuldu diye mesaj veriyorum. Burada sizin yerinize gördüğünüz gibi kod birçok tahminde bulunuyor. Yani arka planda hafızaya aldığı kodu siz seçtiğinizde tek tek inceliyor. Bunu da şu fonksiyon yapıyor. Find index fonksiyonu. Burada alanımızı girdi olarak veriyoruz. E, listemizi bir girdi olarak veriyoruz. Hani şimdi Adana'ya bağlıları bulmak için. Bir de separatörümüzü Windows'taki Sistem otuz ikiden çekmiştik ya. Buradan fonksiyona veriyoruz. Şimdi bu fonksiyon ne yapıyor? Bu fonksiyon geliyor. Sizin e, bu listenizi ilk önce arka planda e, seçtiğimiz data var ya, o datayı tek tek alan alan tarıyor. Yani şuraya geliyor. İlk önce burayı tarıyor. Burayı tarıyor ama array'de taradığı için hızlı tarıyor. Sonra burayı tarıyor. Bu işlemleri yaparken de array'de yapıyor ve her bir array'e tek tek bir validasyon stringi oluşturuyor. Bu validasyon stringini de şurada karşılaştırıyor. Eğer bir tanesi bile tutmazsa diyor ki o zaman bu değil. Yani ben Adana, Adıyaman hepsi için tek tek tarıyorum ya arkadaşlar. Mesela Adana değil de Adıyaman'a geliyor. Yok derse hop bir sonrakine atlıyor. Bu şekilde şehrimizi burada buluyor ve bulduktan sonra eğer benim comparison boolean'ım true'ysa, yani bütün verileri eşleşirse bu indeksi alıyor, find index fonksiyonu tanımlıyor. Bulamazsa collection'ımı boşaltıp tekrardan bir sonraki kolon için taramaya başlıyor.
Neyse, buradan find indeksimizi bulduktan sonra zaten geliyoruz bu find indeksimizi, yani e, onu da biz array indeksimizi atıyoruz şurada gördüğünüz gibi. Sıfırsa size diyor ki doğrulama alanını bulamadım. Yani böyle bir veri yok, emin misin diyor. Böyle bir şey olmuyor zaten. Hani kendi içerisinde otomasyon olduğu için ben bunu, ola ki arkadaşınızın biri geldi, hücredeki doğrulama şeyini kaldırdı. Şuradan kaldırabiliyorsunuz çünkü. Ya kullanıcıya hiçbir şey bırakmayacaksınız. Hata uyarısını kaldırabiliyorsunuz. O kaldırsa bile kod bize diyor ki böyle bir şey bulamadım. Ben çıkıyorum diyor. Yani siz kod yazdığınız zaman bütün bu opsiyonları tek tek düşünmeniz lazım. Ondan sonra işte dediğim gibi burada eşleştirmeleri yapıp benim data validasyonumu oluşturuyor. Yani şimdi siz bunu tek tek yapacak olsanız burada alacaksınız. Tekrarsızları bulacaksınız. Bir yere yapıştıracaksınız. Burada tekrarsızları bulup semti bulup bilmem ne bilmem ne. Çok zor yani. Bu iş zor. Uğraşılmaz bununla. Ama bu kod sizin yerinize bunu otomatik yapıyor. Hafif şekilde de böyle güzel bir arka planda kendi kendine tanımlamalar yapıyor. Yani V B A el verdikçe güzel yakalamalar yapıyor. Sizin yerinize kafası çalışıyor diyeyim. Sizi yormuyor. Kendi yakalayıp size sunuyor. Ve data validasyon işlemini yapıyor. Gördüğünüz gibi o zaman da burada Adana'ya bağlı, Ceyhan ilçesine bağlı, e, Ceyhan semtine bağlı, Ceyhan ilçesine bağlı semtleri buluyoruz. Ben buradan Ceyhan'ı seçtim. Sonra Ceyhan semtine bağlı sizin için mahalleleri buluyor. Mahalleyi seçtim. Sonra o mahalleye de bağlı sizin için geliyor, şey buluyor. Posta kodlarını buluyor. Gördüğünüz gibi gayet de güzel çalışıyor. Ee, bu güzel kodu hani böyle bunu yapmak isteyip yapamayan bir sürü sorunla karşılaşan. Çünkü e, Excel'de işlem yaparken bir hücre silersiniz, e, arka plandaki e, name gider. Şurada name'ler var ya. Oluşturduğunuz o birbirine bağlı data validasyonu, veri doğrulama için oluşturduğunuz e, şeyler, alanlar silinir, bozulur. İşte boşluk varsa alt tire koymanız lazım, replace fonksiyonu falan. Hani bunu herkes gösteriyor, öğretiyor. Ama arkadaşlar bunu öğrenmek yerine siz bunu geliştirebilirsiniz. Yani internette öğren, hocalardan öğrendiklerinizi bile geliştirebilirsiniz. Şöyle güzel bir kod yazarak gördüğünüz gibi bunu otomatize eden bir e, procedure, bir kod oluşturabiliyorsunuz. Bu kodumuz da böyle. Ben bu dosyayı koyacağım.
Bu dosyayı da indirip bu kodu, şu modülü arka planda siz Personal Workbook'unuza koyduğunuz zaman bu Home tuşuna bağladım ben şurada. Home tuşuna bağlayıp zaten bağlanmış durumda. Personal Workbook'unuzdan çalıştırabilirsiniz. E, data validasyonu yaparken tek tuşa basarak birbirine bağlı, birbirine bağımlı e, veri doğrulamalar yapabilirsiniz. Ben Personal Workbook kullanmadığım için bunu koymadım. Benim biliyorsunuz çalışma şeklim biraz daha add-in'ler. Yani şurada şöyle add-in'lerim var. Bu add-in'lerden böyle kendi işlemlerimi yapıyorum. Bunlar gibi güzel fonksiyonlar, Outlook işlemleri, dosya işlemleri, dosya dönüştürücüm, formül süresi hesaplama, dosyayı paylaşımı açıp kapatma şifreyle. Hani bu uzman Excel'e zaten biliyorsunuz. Şurada data işlemlerim var. Pivot table'ın arka plandaki hafızadaki verisini alma. Mesela şu çok çok güzel bir şey. Yani bu muhteşem bir şey. Bunu bir daha göstereyim. Mesela A, B, C, D. Şimdi siz şurada şöyle bir şey yapıyorsunuz değil mi? Şunu seçtiniz. Şimdi ben burada birden çok seçmek istiyorum. Ne yapacağım? Geleceğim. Uzman Excel'in içindeki çok yapacağım, aktif edeceğim. Sonra seçtim. Bakın. Size bir güzel bir form oluşturuyor. Formun içinde çoklu seçimi e, yapabiliyorsunuz. Yani bir ve iki tane seçebiliyorsunuz. Bunları aynı hücre içerisine koyabiliyorsunuz. Binlerce veri varsa burada arama yapabiliyorsunuz. Ayraçları seçebiliyorsunuz. Yeni şeyler ekleyebiliyorsunuz. Yeni seçim ekleyelim mesela. D, E'yi ekleyelim. Bu yazıyı tıklayalım. Hop, E eklendi, gördünüz mü? E'yi de seçiyorum. Ayraçım da bu. Seçimi onaylıyorum. Bakın B ve C'yi gördünüz mü? Üçünü aynı satır içinde seçtiniz. Birden çok seçime fırsat veriyor bu. Ha, burada sonra aynısını gelip şey yapabiliyorsunuz. E, deactivate edebiliyorsunuz. Bununki gibi e, iptal ettim. Artık seçtiğimde gelmeyecek. Bununki gibi uzman Excel'in içine koydum ben bunu. Bu benim biliyorsunuz bir ürünüm. Bunu da kullanabiliriz. Yani isterseniz bunu satın alıp da kullanabilirsiniz. Bunun biraz daha basit versiyonu, daha böyle ilkel versiyonu da şu kod. Bu kodla da e, gene tek tuşla data veri doğrulama, bağımlı veri doğrulama yapabilirsiniz. Bunu internette videolarda görüyorsunuz. Ama bunu otomatik edilmiş, otomatize edilmiş halinde böyle kullanabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Ben de Türkiye'ye geldiğimde Ya inşallah benim amacım e, bu güzel işleri üniversitelerde öğrencilere de göstermek. Yani şimdi mesela doktorlara bu simülasyonu anlatacağım. Ama benim amacım bu tarz şeylerle iş hayatında gençlerin yükselmesi, iş hayatındaki profesyonellerin daha verimli çalışması, daha güzel çalışması. Onun için üniversitelerde ders vermek istiyorum. Online dersler vermek istiyorum. Zoom üzerinden artık böyle şeyler daha mümkün. Ee, belki ona başlarım. Yani ben uçuşlar başlayana kadar bir on beş gün daha Almanya'dayım. Ee, artık tabii e, iş yerimle de şey yapacağım. Ee, daha çok bunlara yoğunlaşacağım. Çünkü dönene kadar şu anda e, bir işim yok. Simülasyon yazıyorum. Türk Hava Yolları'nın falan işleri var. Ama e, bu tip şeylerden hepinizin faydalanmasını istiyorum. Herkese bu, bunları elimden geldiğince öğretmek istiyorum. Ee, siz de görüyorsunuz yani arkadaşlar, lafı biraz uzattım, kusura bakmayın. Yani bu tarz küçük kodlar yazarak işlerinizi hem kolaylaştırabilirsiniz hem de daha doğru şekilde daha güzel raporlar, daha güzel dosyalar hazırlayıp iş hayatında yükselme fırsatı yakalayabilirsiniz. Öğrenciler için de, profesyoneller için de. Ee, bunları elimden geldiğince öğreteceğim. Öğretmeye çalışacağım. Kardeşime öğretmeye başladım. Canavar gibi oldu. Hepiniz de eminim çok güzel bu konularda başarılı uzman olacaksınız. Uzman Excel ile birlikte. Ee, şimdilik benden bu kadar. Ben bitireyim videoyu. Çok konuştum zaten.